Merhaba arkadaşlar. Bugün ZORDAİ Z3 modeli, Çin'den ithal etmiş olduğum bu modeli tanıtacağım sizlere. Ben Çin'den getirmiş olduğum ürünleri sizlere tanıtma amaçlı bir video çekiyorum. Herhangi bir profesyonel ekipmanım yok. Bir cep telefonu yardımıyla video çekiyorum. Herhangi bir hata yaparsam şimdiden beni affedin. Bu ürün Türkiye'de yeni bir ürün. Bu marka olarak yeni bir marka. Popüler bir markanın kardeşiyle aynı firmanın, aynı fabrikanın ürünü bu. O yüzden ikinci alternatif olarak bu ürünü getirdim. Kalite olarak çok güzel. Özellikle özellikleri ve ekran konusunda, batarya konusunda da çok başarılı. İlk önce ben test etmiştim. Daha sonra toptan olarak getirdim. Ondan dolayı herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Kalite olarak çok güzel çünkü. Şurada bir QR kod var. Buradaki QR kodu okuttuğunuz zaman programı indirip programı kurabiliyorsunuz. Program konusunda daha önceki Z8 ZORDAİ Z8 Ultra modelinde programı ayrıcalıklı olarak, ayrıntılı olarak anlatmıştım sizlere. Oradan da programın nasıl kullanıldığını öğrenebilirsiniz. Bu marka, Çin'deki birçok marka kendi programını kullanmıyor. Bu markanın en büyük ayrıcalıklı özelliği kendi programını kullanıyor olması. Bundan dolayı benim bu insanlara saygım daha fazla. Çünkü kendi programını üretip onu sunmuşlar ve onu kullandırıyorlar. Program ile alakalı da herhangi bir sıkıntı şu an için yok. Kutu açılışına geçelim isterseniz. Kutunun ön yüzü bu şekilde. Bunun iki rengi mevcut. Gövdesi gri ve gövdesi siyah. Kordonları aynı kahverengi. Yanında hediye çıkan kordonları da silikon siyah renkli kayış geliyor. Yani ikisinin birbirinden tek farkı gri gövde ve siyah gövde olmak üzere iki farklı renk ayrıcalığı var. Arka tarafı da bu şekilde gördüğünüz gibi bir QR kod var. Alipay ödeme sisteminin olduğunu söylüyor. NFC özelliğinin olduğunu söylüyor. Fakat bu özellikler Türkiye'de kullanılmadığı için olsa da olur, olmasa da olur diyebiliyorum. O yüzden de üzerinde çok durmuyorum bunların. Şimdi kutu açılışına geçelim. Bir falçata yardımı ile ambalajı açalım. Evet, diğerini de açalım. Renk farkını görmek için.
Programı kullanmayı uzun uzun anlatmıyorum çünkü videolar çok uzuyor. Hem beni yoruyor hem de izleyiciyi yoruyor. Bu sebepten dolayı olmazsa sadece program için ayrıca bir video çekebilirim. Şimdilik Ultra modelinden inceleyebilirsiniz. Evet, kutu çok güzel. Bir kabartma yapmışlar şu kısmına. Gerçekten de baskı kalitesi, her şey çok güzel gözüküyor. Benim için kutu işçiliğine kadar her şey çok önemli. O yüzden bu şekilde detaylı inceliyorum ürünü. Evet, burada bir etiket var. Bu şekilde içini açalım. Evet, şunu da açalım. Evet, şu kısmını göstermedim sizlere. Şurada ZORDAİ uygulamasının olduğunu gösteriyor. Aynı şekilde burada da öyle. Yanlarda herhangi bir baskı yok. Tasarım çok güzel. Kutu tasarımı gerçekten de çok başarılı. Premium akıllı saatler, bilindik marka, popüler markalar gibi bir tasarım yapmışlar. Bu şekilde bir kutu içeriği ambalajı var. Altında mıknatıslı bir yeni sistem şarj adaptörü var. Aynı şekilde bunda da aynı renk kordonlar mevcut. O yüzden açmıyorum bunu. Sadece saat gövdelerini inceleyelim. Evet, şu kutuları da kaldırabiliriz. Ürünler jelatinli geliyor bu şekilde. Evet, bu siyah rengi. Bu Huawei GT3 Pro modelinin tasarım olarak aynısı. Gövde yapısı tasarım olarak aynı. Üzerinde ekstra bir jelatin daha var. Ekran koruyucu gibi. Arka tarafları tekrar jelatin kaplı. Burada sensörler bulunmakta. Kalp sensörü, tansiyon sensörü ve kan oksijen sensörü olarak farklı özelliğe sahip olan sensörler mevcut. Şu kısımda bir hoparlör deliği görüyorum. 5 adet delikli. Yan tarafında bir mikrofon deliği görüyorum. Burada aktif dönen bir tuş görüyorum. Burada da aktif çalışan bir tuş görüyorum. Bu siyah gövdeli olan kasası. Çok simsiyah da değil, açık da değil. Yani biraz griye dönük bir siyah rengi mevcut. Bu da aynı akıllı saatin gri kasası. Tırnak olmadığı için açamıyorum. Evet, şimdi tutabildim.
Bu da aynı çapta, aynı özelliklerde, aynı kasa yapısında. Fakat sadece gri renk. Yani birisi siyah renkli, birisi gri renkli. Tabii ki tercih size kalmış. Kutu içeriğinde bir adet İngilizce ve Çince kullanım kılavuzu geliyor. Ben bunların Türkçesini çevirip de sizlere gönderiyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Bu kısımda tekrar kutunun arkasındaki QR kod mevcut uygulamayı indirmek için. Bu şekilde bir silikon kayış mevcut. Burası güzel, sağlam bir metal, sağlam bir kordon. 22 mm çapında. Bu arada akıllı saat de 46 mm çapında. Onu da söylemeyi unuttum. Evet, bu bu şekilde. Bu da deri olan kayışımız. Evet, kutu içerikleri bu şekilde. Şimdi cihazı açıp bir de içerikleri kontrol edelim. Evet. Saatimizi açalım. Şu şekilde de görüntüyü zoomlayalım. Evet, çok canlı bir ekranı var. Bu markanın akıllı saatleri benim en çok hoşuma giden noktası ekranın çok canlı olması. Yani şu anda burası çok fazla aydınlık ve ekran çok rahat bir şekilde görünüyor. Yani piksel hiç göremiyorum. Çözünürlük çok yüksek. Şu anda üst segment saatlerde, yani bunlar orta segment diye adlandırıyorum ben. Fakat şu anda üst segment saatlerde bu kadar canlı ekranı görebilirsiniz. Bu şekilde bir ekran koruyucusu mevcut. Saati bu şekilde görmeye devam edebilirsiniz. Menü olarak şu kısmında saat kadranlarını değiştirebiliyorsunuz. Farklı kadranlar kullanabiliyorsunuz ve programdan da farklı kadranlar yükleyebiliyorsunuz. Işık ayarımız mevcut.
Yani şurası, şu anda burası çok aydınlık olmasına rağmen saati çok rahat bir şekilde görebiliyorum ben. Güneşte de çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Türkçe özelliğimiz mevcut. Saati bir Türkçe yapalım isterseniz. Evet, şuradan ayarlar bölümünde dil bölümünden Türkçe olarak değiştirebiliriz. Evet, Türkçe yaptık. Ve menü artık Türkçe oldu. Buradan bütün ayarları yapabilirsiniz. Özellikle şu ekran açılma süresi, onu uzatalım. 5 saniye ayarlanmış. O yüzden sürekli ekran kapanıyor. Ben 30 saniye yaptım. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Başucu lamba özelliği açık. Ekran full açık kalıyor şarjdayken de. Buradan saat ekran ayarlarını yapabilirsiniz ve diğer ayarları yapabilirsiniz. En başa dönecek olursak telefon arama yeri mevcut. Bildirimler geldiği zaman buradan görebiliyorsunuz. Telefon rehberi, arama kaydı, fitness verileri, spor modu, kalp atış hızı, EKG, tansiyon, kan oksijeni, ses asistanı, NFC özelliği, ışık, flash açık el feneri özelliği. Müziği buradan ayarlayabiliyorsunuz. Cep telefonunuzda çalan müziği ileri geri alabilirsiniz. Uyku takibi, kronometre, hava durumu, akıllı saatin QR kodu, Alipay Türkiye'de kullanılmadığı için onu saymıyorum. Bunu neden koyuyorlar global cihazlara, onu da anlamıyorum. Yani sadece Alipay bildiğim kadarıyla Çin'de kullanılıyor. Telefonu bul özelliği, meteoroloji özelliği, masaj aleti. Masaj aletinde akıllı saat bir titreşim veriyor. Masaj aleti demişler. Yani olmasa da olurdu. Menü stilini buradan da değiştirebiliyorsunuz. Biraz sonra onu da anlatacağım size. Burada da sürüm bilgileri, şifre, akıllı saate bir şifre koyabiliyorsunuz. Bu da çok önemli. Titreşim gücünü ayarlayabiliyorsunuz. Şuraya çift tıkladığınız zaman, pardon, tek tıkladığınız zaman ekran koruma moduna geçiyor. Menüye çift tıkladığınız zaman menü stili değişiyor. Buradan büyütüp küçültebilirsiniz ekranı. Hatta daha da fazla en büyük konuma kadar getirebilirsiniz. Çift tıkladığınız zaman tekrar menü değişiyor. Çift tıkladığınız zaman tekrar menü değişiyor.
Bu şekilde 4 farklı menüye sahip. Tabi şekil itibariyle en güzel bu duruyor. Şu şekilde ekranı zoomlayalım. Evet. Şekil olarak en güzel bu duruyor. Fakat buradan bulmak benim zoruma geliyor. O yüzden ben de genelde bu tarz kullanıyorum. Yani daha düz ekran kullanıyorum. Benim için daha pratik oluyor. Sol tarafa çektiğiniz zaman burada kısa yollar var. Buradan kısa yollara ulaşabilirsiniz. Arama bölümü özellikle. Evet. Yukarıdan aşağı çektiğimiz zaman tekrar bir Alipay görüyorum. Işık ayarı görüyorum ve ayarlar kısmına giriş görüyorum. Sola çektiğiniz zaman kaç adım attığınızı gösteren bir menü görüyorum. Buradan kalp atışını ölçen bir sistem görüyorum. Şu anda bu kısımda kalp ölçtüğünü görüyoruz. Evet, buradan da istediğiniz herhangi bir menüyü ana menüye aktarabilirsiniz. En çok hangisini kullanmak isterseniz. Sensör olarak güzel bir sensör var. Yakın değerler veriyor. Şimdi bir oksijen ölçer tabii farklı bir bölüm. Kalp atışı ölçer farklı bir bölüm. Tansiyon farklı bir bölüm. Bunlar sağlık konusunda ciddi bir durum olduğu için bu akıllı saatlere ne kadar güvenilir bu konu biraz tartışılır. Çünkü biliyorsunuz daha önce de söylemiştim daha önceki videolarda hastanede bile doktorlar dijital tansiyon aleti kullanmak istemiyorlar. Hata verebileceğinden dolayı. Ondan dolayı garanti ölçüler veriyor diyemem. Yakın değerler veriyor. Tabii ki bunu doğrulamak tekrar bir tansiyon aletiyle bir ölçmek gerekir. Tam net bir şekilde anlamak için. Şarj alet kısmı bu şekilde mıknatıslı. Kordonları bu şekilde. Kasa çapı olarak 46 mm. Normal standart saatlerden bir miktar daha büyük. Çok kol kısmı çok ince olan kişilerde biraz kaba durabilir. Ben bu şekilde kendi kolumda da göstereyim size. Ben kilolu değilim, biraz zayıfım. Kolumda bu şekilde duruyor. Hem siyah kordonla, silikon kordonla kullanabilirsiniz.
Hem de deri kordonla kullanabilirsiniz. Kordonları takmak çok basit. Şurada bir pin var. Buradaki pini çektiğiniz zaman <coughs> buraya oturtabiliyorsunuz kordonları da. Evet, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Ekran çözünürlüğü olarak çok güzel dedik. Saat kalite malzemesinde de çok güzel. Malzeme kalitesinde de çok güzel. Orta sınıfın en üst kalitesi diyebilirim bu akıllı saatler için. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir üründe görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.